Şimdi analizler yapıyoruz. Geleceği biraz öngörmeye çalışıyoruz ama burada farklı bir açıdan bakmak gerekiyor. Şimdi bu altın gümüş sektör endeksi analizi. Şimdi bu analize göre aslında yüz elli bir rakam olarak gördüğünüz rakam uzunca süre, yani yıllardır seksen yediden beri altın ve gümüş endeksinin maksimumda gördüğü seviye. Şimdi biz buranın yaklaşık iki katındayız. Şimdi iki katında bu madencilerin daha para kazanmaya devam ettiği bir süreç demek. Şimdi bunun sürüp sürmeyeceğini hesaplayıp buradan bir resesyon çıkar mı ona bakacağız. Neden resesyon diyorum? Çünkü yatırım olarak bunların para kazanmaya devam etmesi demek sorunların büyüyeceği ve iki katından büyük olduğunda bu yükselişler genelde hep resesyon olmuş. Şimdi şuraya bakıyoruz. Biz şu tepeyi gördük. Yani bu endeksin tepesini gördük. Bu dört bin üç yüz sekseni gördüğümüzde altında, gümüşte de elli dördü gördüğümüzde burayı görmüş olduk. Şimdi buradaki yataya baktığımızda bu yataydan hareketin devam ettiğini varsayarsak, yani şuradan bir yerden tekrardan devam ettiğini varsayarsak dört yüzler, beş yüzler ve altı yüzleri konuşabileceğiz. Yani yeni rekorlar konuşacağız. Şu bandın içerisine geçtiğimizi varsayarsak, ki öyle gözüküyor, o zaman da altı yüz kırkları konuşacağız. altı yüz kırk ne demek? Şu anda bulunduğu fiyatın bile iki katı demek. Bu da şu demektir. Madenciler kazanmaya devam edecek, sektör karlı olacak, altın ve gümüş yükselecek. Peki sebep? Sebep bir resesyon olabilir. Şimdi buradaki bir parantez açıyoruz. Bu resesyon olabilir kısmı aklımızda kalsın. Sonra da grafikleri diğer taraftan değerlendireceğiz. Şimdi son günlerde B T C'de aşağı yönlü bir hareket var. Bu aşağı yönlü harekette benim beklentim seksen iki bin seviyeleriydi. Yani şuralar. Daha doğrusu şurada bekliyordum seksen iki binleri. Burada da olsa yani yine seksen iki bini görmesi ihtimali yüksek. Neden? Şimdi bir fiyatlama var. Burada varlık fiyatlarının belli bir miktarı yüksek. Bunlardan en riskli olanları B T C. B T C'nin şimdi seksen iki bine gittiğini düşünürsek, şimdi bunun altında ne ilgisi var diyeceksiniz. Oradan yorumu yapacağım. Birinci grafikte bir resesyon riskinin arttığını görüyorsunuz. Bu grafikte ise resesyonun fiyatlamalara karşı etkisini konuşuyoruz. Yani B T C'nin aşağı gitme bahanesi arıyor herkes. Kripto sektöründe tuhaf bir sürekli bir çöküş var. Yani ne olduğunu kimse yorumlayamıyor ama bu iş resesyona varıyor olabilir. Mantık yürüttüğünüzde seçenek oraya gidiyor. Diğer noktaya geldiğimizde şimdi altında benim size orta vadede altı bin beş yüz dolar olarak ifade ettiğim maksimum seviye ya da olay biraz uzar, vade değişirse o zaman da sekiz bin beş yüzleri görebilir. Şuradan giderse direkt gittiği takdirde de altı bin beş yüz maksimum çökelme seviyesi. Yani resesyonun tepe noktası buradan itibaren Fed'in para basması ve altının düşmesi. Şimdi resesyonun tepe noktası altı bin beş yüz, buradan itibaren Fed'in para basması ve fiyatların tekrardan normalleşmesi altında olarak düşünebiliriz. Yani Aslında biz koşar adım resesyona gidiyor olabilir. Grama geldiğimizde ise gramda beş bin iki yüz ellinin dip olduğunu konuşmuştuk. Oradan da döndük. Oradan beridir de altın düşmüyor dikkat ederseniz. Şurası bizim açımızdan önemli bir destekti. Şimdi buradan itibaren bir yükseliş gelir mi? Yani altın tek başına buradan yukarı gider mi? Şimdi şu olabilir. Şimdi dolar T L grafiğinde bir durum anlattım. Dedim ki dolarda iki üç haftaya ya da üç dört haftaya bir hamle çıkabilir. O hamle doların yukarı gitmesiyle gramı yukarı çekerse sizin buradan otomatikman yine gram tepeye gidebilir. O arada bir alan açılabilir. O yüzden hangi enstrümandan kaynaklı gramın yukarı gideceğini kestiremiyoruz. Yani buradan dolardan kaynaklı da gidebilir. Çünkü şu anda bir yatay seviyesinde olduğunu, onsunu düşünürsek altının yatayda olduğunu düşünürsek dolardan gitmesi gramın daha mantıklı geliyor. En azından bana öyle geliyor. Çünkü rakam beş bin üç yüz kısa vadeli beş bin üç yüz yirmi beşler dipse buradan yukarı gitmesi için ons da dört bin iki yüzleri geçemeyecekse bir yerden gidecek. Nereden gidecek? O zaman dolardan gidecektir. Gelelim gümüşe. Şimdi burada zaten benim size anlattığım bir yüz dolar beklentim var biliyorsunuz. Ama henüz daha başlamadı demiştim. Şimdi bu başlama hikayesi, yani şu elli bir doların üzerinde olması bir resesyon öncesi tetiklenmeyle olabilir. Yani bir kriz olabilir. Parasal ödemelerde bir sorun olabilir. Yani Fed'i tetikleyecek bir şey çıkacak karşımıza. Bu da bir kriz demektir. Kriz de fiyatları yukarı çeker. Ama yüz dolardan elliye tekrar nasıl gelecek derseniz o zaman da zaten buradan kaynaklı gelecektir. Resesyonun etkisiyle gümüş düşebilir. Yani biz tepeyi gördüğümüzde resesyon tepesi olabilir bu. Onu unutmamak lazım. Gram tarafında ise gümüş gramda şurayı geçtiğimizde kırk ikileri geçtiğimizde aslında bizim seksen beşe doğru yolumuz devam ediyordu. Şimdi yataya sardık. Yataya sarmamız bu seksen beşin açılması ve vadenin büyümesi, yani fiyatın artması demektir. Ne kadar uzarsa fiyat o kadar yükselir. Ama burada elli bir doları geçerse zaten yüz ellileri anlatıyoruz gram anlamında. O yüzden vade biraz daha oyalandığı zaman, özellikle Ocak ayı diye verdiğimiz tarihe yakın bir tarihte bir sorun gelebilir. Yani bir kriz başlangıcı tam Ocak ayına denk gelebilir.